İş yerleri potansiyel tehlikelerle dolu. Türkiye'de her yıl uzuv kopmasına neden olan yüzlerce kaza yaşanıyor. Böyle bir durumla karşılaştığınızda gerekli ilk yardımı uygulayarak uzvun kurtarılma şansını arttırmak sizin elinizde. Önce yaralı kaza bölgesinden uzakta güvenli bir yere taşınıp sırt üstü yatırılır. Kanayan bölgeye temiz bir bezle sıkıca bastırılır ve uzuv kalp seviyesinin üzerinde tutularak kanama kontrol altına alınır. 112 acil servis aranır. Görevlilere doğru ve yeterli bilgi verilir. Kopan parçalar eksiksiz bir şekilde toplanır. Kaba kirler temizlendikten sonra nemli bir beze sarılır, temiz bir naylon torbanın içine konulur. Torbanın ağzı sıkıca bağlanır. Daha büyük bir torbanın içine buz ve su koyulur. Uzvun olduğu torba buzlu torbanın içine buzların üzerine yerleştirilir. Kazazede ve kopmuş uzuv 112 acil sağlık personeline teslim edilir. Alanında uzman cerrahlar tarafından gerçekleşecek operasyonla kopmuş uzuv yerine dikilir. Kendimizin ve çalışma arkadaşlarımızın sağlığı için iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili tüm önlemleri ve eğitimleri almak zorunda olduğumuzu aklımızdan çıkarmamalıyız. Geleceğiniz için lütfen dikkatli olun. Hayatı eksiksiz ve sağlıklı yaşayın.